Selahattin Demirtaş niye tutuluyor içeride?
Neden?
Haksız yere. Haksız yere tutuluyor. Osman Kavala haksız yere tutuluyor. Ellerine silah mı aldılar? Birisini mi dövdüler? Birisini mi öldürdüler? Ya bir insan siyasi görüşü dolayısıyla hapse atılır mı ya Allah aşkına? Ben bunu söylediğimde kızıyorlar. Ya arkadaş, bu insan yani Sayın Demirtaş Cumhurbaşkanı adayıydı değil mi? Hakimler ne dedi? Cumhurbaşkanı adayı olabilir dedi. Seçime girebilir dedi. Üstelik kendisinin tayin ettiği, kendisini belirlediği hakimler. Hı hı. Ne oldu? Hapisten çıkarmadılar. Siz dünyaya bizde demokrasi var diye gezeceksiniz ortalıkta. Nasıl oluyor bu? Nasıl oluyor bu? Trump telefon edince papazı bırakıyorsun derhal. Bu içeride siyasi rehin olarak kalacak. Niye kalacak kardeşim? Niye kalacak?
Öcalan'la neyi görüştüklerini düşünüyorsunuz?
E büyük bir ihtimalle yani e, bilmiyorum tabii neyi görüşüyorlar, neyi yapıyorlar.
Ben zaten tahmin yapar, yürütebiliriz biz.
Yani şöyle, Demirtaş'ın içeride kalmasının tek nedeni var, seni başkan yaptırmayacağız demesidir yani. Türkçesi budur yani. Şimdi, çıkıp seni başkan yaptırmayacağız dedi. Bitti. Ha sen mi beni yaptırmayacaksın? Ben de seni içeri atıyorum dedi. Attı içeri. Siyasi esir orada duruyor zaten yani. Niye tutuyorsunuz içeride? Hangi gerekçeyle, hangi ahlakla, hangi yasayla, hangi adaletle tutuyorsunuz içeri? Bakın görüşlerimiz farklıdır. Ama haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Ben haksızlığa tahammül edemem. Burada haksızlık varsa söyleyeceğim. Burada haksızlık var. Selahattin Demirtaş, Sayın Demirtaş hapishaneden çıktığı zaman gelip C H P'ye mi oy verecek? Hayır. Ben de bunu biliyorum. Kendi partisi var, oraya oy verecek.